Fakirlik neredeyse küfür olacaktı. Hadis-i şerifini açıklayabilir misiniz? Yani bir kimse evet mesela zekat verin emirdir İslam'da. Zekat verin emir olunca her Müslüman zekat verebilecek hale gelmek için mücadele edecek, çalışacak, gayret edecek, koşturacak ki o zekat ibadetini yerine getirebilsin. E, fakirlik neredeyse küfür olacaktı. Evet, yani normalde insan e, çalışmaz, gayret etmez, e, böyle fukara durumuna düşerse Allah muhafaza eylesin, o halinden, o durumdan Allah'a isyan edebilir, o yüzden küfre düşebilir. Cenab-ı Hak cümlemizi korusun bu hale düşmekten. Ama bu hale düşmenin e, sebepleri bizim kendimizdir. Yani biz e, çalışmazsak, gayret etmezsek, mücadele etmezsek o zaman o hale her zaman için düşebiliriz. İnsanlar sıkıntı çekebilirler, problem yaşayabilirler. Ama işlerinde, ama aşlarında, ama eşlerinde, ama yollarında her türlü problem yaşanabilir. Bu problemleri çalışarak, gayret ederekten, aklederekten, fikrederekten, istişare ederekten aşmaya gayret edecekler inşallah.